İçişleri Bakanı danışmanları, e, danışmanı, bir danışmanı cemevlerini dolaşıyor ve e, bunun üzerinden e, kamuoyunda çeşitli tartışmalar var. E, tabii ki e, herkes cemevlerine gidebilir. E, bir ibadethanedir, bir ziyaret yeridir, e, hizmet mekanıdır. Dolayısıyla e, insanların cemevlerine gitmesinde, oraları ziyaret etmesinde herhangi bir e, sorun yoktur, sakınca yoktur. E, buna yönelik bir eleştirimiz de yok. Ancak e, İçişleri Bakan Danışmanı'nın cemevi ziyareti böyle bir amaçla değil. E, buradaki <clears throat> amacın ne olduğunu cemevi yöneticileriyle konuştuğumuzda e, anlayabiliyoruz ki e, buralarda e, gelen danışman e, sorununuz nedir, e, herhangi bir talebiniz var mı e, gibi bir takım derlemeler, bir takım e, e, bilgiler e, topluyor, toparlıyor. Tabii burada e, mesele başlıyor. Şu anlamıyla mesele başlıyor. E, çünkü <clears throat> Türkiye'de e, Alevilerin bir sorunu var, cemevlerinin bir sorunu var. Ancak bu sorunlar bir danışman düzeyindeki bir mesele değil. Bir İçişleri Bakanlığı düzeyindeki bir mesele değil. Türkiye'nin e, anayasal sorunu e, bağlamında ele alınması gereken bir meseledir. Biz e, Türkiye'de Alevilerin sorunlarını, cemevlerinin sorunlarını e, çokça e, böyle e, kişiselleştirip e, ele almaya çalışan, e, sadece boya badana sorunu gibi görmeye çalışan anlayışlarla karşı karşıya kaldık. Bu sadece bu iktidar döneminde değil, daha önceki iktidar dönemlerinde de bunu yaşadık. Ancak e, burada <clears throat> dikkatimizi çeken ve ilginç olan başka bir şey var. A K P iktidarı, yani bu iktidar, mevcut iktidar bir e, Alevi çalıştayları yaptı. Bu Alevi çalıştayları sonucunda bu kitap yayınlandı. E, Aralık iki bin on yılında. yedi çalıştay yaptı. Alevi kurum temsilcilerini, kanaat önderlerini, Alevilikle alakası olmayanları dahil olmak üzere Türkiye gündeminde, kamuoyunda kimler varsa herkesle, hatta Alevi katliamlarında <clears throat> rol oynamış kişileri dahi davet etti. Onlarla en nihayetinde bir sonuç rapor çıkarttı. Şimdi bu raporu sahiplendiğimiz için ya da çok övdüğümüz için söylemiyorum. Ancak devletin arşivlerinde, bu iktidarın arşivinde, A K P hükümetinin arşivinde böyle bir rapor var. Şimdi bu rapor ortadayken çeşitli sorunlar, sıkıntılar ki ben o çalıştayların katılımcılarından biriydim o zaman Alevi Kurum Başkanı olarak. Bütün sorunlarımızı, sıkıntılarımızı iletmemiş olmamıza rağmen, bunlar e, arşivlerde, raporlarda bulunuyor olmasına rağmen şimdi İçişleri Bakan ne yapmaya çalışıyor? Yani yeniden bir e, bilgi belge toplama, yeniden bir e, çalışma yürütme. Yani İçişleri Bakanı'nın şu uygulamalarını çok görüyoruz. Yani kendisinden önceki dönemi, kendi bakanlığından önceki dönemi sürekli e, eleştiren ve o, o dönemi bir e, tukaka yapan bir söylemi var. E, ayakkabı kutuları, para makinaları ve benzeri söylemlerinde olduğu gibi. E, acaba kendisinden önce yapılan Alevilik çalışmalarında mı böyle görüyor, yok sayıyor ve kendisi yeni bir Alevilik çalışması mı başlatmış durumda? Açıkçası bunları merak ediyoruz. Tabii Bize gelen, almış olduğumuz ilginç bir bilgi var. Hani bunu da buradan paylaşmak istiyorum. Ee, İçişleri Bakanı'nın bu çalışmasının münferit olduğunu, yani kendisinin yaptığını, hükümetin, iktidarın bunun bilgisi dahilinde, onayı dahilinde bir çalışma olmadığını da biliyoruz. Yani bu konuda bize gelen iddialar var, duyumlar var, söylemler var. Ee, İçişleri Bakanı'nın son zamanlarda özellikle e, kendisi bir paralel iktidar gibi, paralel hükümet gibi çalıştığını e, çeşitli uygulamalarıyla tanık oluyoruz. Kendisi iktidarın içerisinde e, çeşitli iktidar e, kanatlarını e, eleştiren, onlara karşı tutum alan tavrını da biliyoruz. Ve kamuoyuna yansıyan ve çokça da hükümetin içerisindeki e, çekişmelerin olduğunu da ifade ediyorlar. Tabi bunlar ayrı bir tartışma, ayrı bir mesele ama bu Alevilik çalışmasını da İçişleri Bakanlığı'nın iktidardan bağımsız, onların iktidarın e, bilgisi ve onayı olmadan kendinin e, yaptığına yönelik de e, duyumlarımız, bize aktarılan bilgiler var. Tabii bunlar iddia düzeyinde. Biz bütün bu iddiaların ortaya çıkarılması açısından e, Cumhurbaşkanlığı yardımcısına bir e, bugün bir soru önergesi verdik. E, ve Cumhurbaşkanlığı, e, Cumhurbaşkanlığı makamına verdiğimiz ki e, ancak yardımcısına soru iletebiliyoruz e, iş tüzük gereğince. E, verdiğimiz sorularda işte bu durumu öğrenmeye çalışıyoruz. Yani bundan sizin haberiniz var mı? İktidarın bilgisi dahilinde mi yapılan bir çalışmadır? Bu çalışma daha önceki kendi iktidarınızın yapmış olduğu e, Alevi çalıştaylarını ve sonuçlarını yok sayan bir yerden mi yapılıyor? Yeniden Alevilik meselesinde hükümet sil baştan mı yapıyor? Ee, daha önceden neyi beğenmediniz, neye itiraz ettiniz de bu, bu konuda sil baştan yapıyorsunuz? Ee, bütün bunları e, öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, bir taraftan da tabii şunu söylüyoruz. Yani e, şu anda iktidarın Alevilik konusunda yapması gereken e, yeni bir derleme, bilgi, belge toplama ya da Alevilerin sorunlarına yönelik yeni bir çalışma, çalıştay yapmasına falan ihtiyaç yok. Bir, yapılmış çalıştaylar var. İki, bugün herhangi bir Alevilik kurumuna uğradığınız zaman ya da sokakta bir vatandaşa sorduğu zaman Alevilerin, sor, Alevilerin sorunları nedir, talepleri nedir dediği zaman size sıralayacağı talepler var. Ki bu talepleri biz toplamda demokratik cumhuriyet, demokratik bir anayasa olarak tanımlayabiliriz e, tamamını. Ki cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması, ibadethane e, kapsamında e, yasal statüye kavuşturulması, e, diğer taraftan okullardaki zorunlu din dersleri, asimilasyon politikaları, Diyanet'in tutumu gibi birçok konuda e, Alevilerin hem eleştirileri hem de bunlara yönelik çözüm önerileri devletin ve A K P'nin arşivlerinde mevcut.
Şimdi bütün bunların hepsini bir tarafa geçtik. Ee, ya alınmış mahkeme kararlarını uygulasanız yeter zaten yani. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması ve ibadethane olarak kabul edilmesiyle ilgili mahkeme kararı var. E, iki bin on beş yılında alınmış e, ahim kararı var. E, diğer taraftan zorunlu din derslerinin e, kaldırılmasına yönelik ya da Alevi çocuklarına bu şekilde zorunlu din dersi verilemeyeceğine yönelik e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var. Bütün bu kararları, yani ahim kararlarını uygulamanız, yargı kararlarını uygulamanız dahi yeterlidir Alevilerin sorunlarını çözmek açısından bir nebze de olsa. Şimdi bütün bu gerçeklik ortadayken e, İçişleri Bakanı kendince kurum kurum dolaşıyor, cemevi cemevi dolaşıyor ve topladığı talepler şöyle. Topladığı talepler, ya bir eksiğiniz var mı? Halı kilim eksiğiniz var mı? Boya badana eksiğiniz var mı? Bunun üzerine kurulu talepler ve özel talepleriniz var mı? Üzerine kurulu sorular soruyor. Cemevi yöneticileriyle görüştük biz, bizzat aradık kendilerini. Şimdi biz diyoruz ki Alevilerin sorunu boya badana sorunu değil yani. Alevilerin sorunu demokratik bir cumhuriyette, laik bir ülkede eşit yurttaş olma sorunudur. Aleviler şu anda eşit yurttaş değildir. Bu sorunla karşı karşıyadır. Şimdi yarın iki Temmuz Madımak katliamının yıl dönümü. Şimdi yarın Sivas'ta Madımak katliamı anmasında olacağız. Her sene engellemeyle karşılaşıyoruz. İçişleri Bakanı önce buna bir el atsın. İnsanların acılarını yaşayabilmesini, anılarını e, görebilmesini ya da orada bir karanfil, Madımak önüne bir karanfil bırakabilmesini sağlasın. İçişleri Bakanı'nın görevi, öncelik görevi budur. Madımak içerisinde hala e, katledilen otuz üç canımızla birlikte iki tane katilin ismi de duruyor. O katillerin ismini önce oradan çıkarttırsın. Şimdi İçişleri Bakanı görevini yapsın ve İçişleri Bakanı'na biz defalarca sorduk. Bu tür bu ülkede e, A K P iktidarı döneminde iki bin on ikiden bu tarafa otuz yedi ayrı bölgede Alevi evleri işaretlendi. Alevi evlerini işaretlemek demek Alevilere tehdit demektir. Biz her defasında her yeni vakada öncekileri de sıralayarak İçişleri Bakanı'na son önergesi veriyoruz. Ve diyoruz ki ya bu vakalar nedir? Kim bu işaretlemeyi yapmıştır? Bunun sonuçları nedir? Hani bir ön yargımız yok. Sıradan işte olabilir. Basit bir mesele de olabilir. Adi bir vaka da olabilir. Bütün bunların ama kamuoyuyla paylaşılması, soruşturulması ve sonuçlarının açıklanması gerekiyor. İçişlerinin yapması gereken görev bu. Ancak İçişleri Bakanı bu görevleri de yerine getirmiyor. Alevilere yönelik tehditler var. Ee, çok açık tehditler ve özellikle İçişleri Bakanı'na buradan bir şey daha söylemek istiyoruz. Ya bugün İçişleri Bakanı'na ya da hükümetin bir yetkilisine sosyal medya üzerinde herhangi bir eleştirisel bir şey yazdığınız zaman anında gece kapınızı polisler basıyor, sabaha karşı kapılar kırılarak giriliyor ve gözaltına alınıyorsunuz. Peki sosyal medyada günlerce Alevilere hakaret eden insanlar var.
Yani her en az her hafta buna rastlıyoruz biz. Alevilere inançsal anlamda, inançsal değerleri de kullanılarak, kimi e, tarihsel altyapılardan gelen zihinlerde bulunan bu kötü algıları da kullanarak e, yapılan hakaretler var. Ve bütün bu e, hakaretler deşifre ediliyor e, sosyal medyada ama buna rağmen herhangi bir soruşturma dahi açılmıyor. Şimdi bu meseleler ortadayken İçişleri Bakanı, yani esas yapması gereken görevleri yapmazken kalkmış Alevilere boya badana sorunuz var mı, boya badana talebiniz var mı, halı kilim talebiniz var mı diye soruyor. Alevilerin sorunlarını, e, Alevilerin taleplerini boyaya, badanaya, tuğlaya, çimentoya indirgemek e, Alevilere başka bir hakarettir. Alevilerin eşit yurttaşlık sorunu vardır. Alevilerin kamuda işi, iş e, bulamamaz, gire, girememe sorunu vardır. Alevilerin özel sektörde işe girememe sorunu vardır. Alevilerin aş iş sorunu vardır. Sırf Alevi oldukları için kamuya alınmama sorunları vardır. Bütün bunlar e, e, gördüğümüz zaman bütün bu meselelerin çözülmesi gerekirken e, Alevilerin sorunlarını sadece boya badana meselesi olarak ele almayı doğru görmediğimizi ve İçişleri Bakanı'nın e, hükümetin bilgisi dışında yürüttüğü bu paralel e, çalışmanın e, sebeplerini açıklaması e, gerektiğini ifade ediyor. E, herkesi saygıyla selamlıyorum.